Herkese merhaba. İşte gündeme hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada hem piyasalara hem de yatırım fonları dünyasına birlikte göz atalım. Jeopolitik gerginlikler hız kesmeden devam ediyor. Ve bu hafta oldukça yoğun bir veri gündemi bizleri bekliyor. Merkez bankaları haftası diyebiliriz. Japonya, İngiltere, İsviçre, ABD ve Türkiye Merkez Bankalarının faiz kararları açıklanacak. Özellikle FED ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararları piyasaların yönü açısından oldukça kritik. Amerika tarafında ayrıca perakende satışlar, sanayi üretimi ve işsizlik başvuruları da yakından takip edilecek. Yatırım fonlarının toplam büyüklüğü artmaya devam ediyor. Yaklaşık olarak 5.9 trilyon TL seviyesindeyiz. Haftalık getirilerde ise öne çıkan iki kategori dikkatleri çekiyor. Devlet iç borçlanma senetleri ve altın. Evet, bir haftalık yayınımızın daha sonuna geldik. Gelecek hafta yeniden görüşmek dileğiyle. Bizi resmi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.